Kapalı kasa su arıtma cihazı filtresi nasıl değişir?
Ortmax su arıtma cihazı filtre değişim.
Ortimax marka. Üçlü filtreyi değiştireceğiz. Ön filtreleri. Kapağı kaldırıyoruz. Tank vanasını kapatıyoruz. Su girişini kapatıyoruz. Musluğu açıyoruz. Geri kapatıyoruz. Bir tornavida ya da bıçak yardımıyla tırnakları yerinden çıkarabilirsiniz. Bu şekilde. Böyle tırnakları yukarıya doğru bastırarak dışa doğru çekiyoruz. Dirsekleri çekiyoruz.
Tamam.
Sürekli işte ki. Deydoy.
Bir ve ikinci filtre bunlar. Yine aynı şekilde dirsekleri çıkartıyoruz tırnaklarını bastırarak. Bu da üçüncü filtre. Filtrelerimizi hazırlıyoruz şimdi. Birin çıkışı. Şöyle birin çıkışından ikinin girişine girecek şekilde. Ok işareti var zaten. Suyun yönünü değiş gösteren. İkinin çıkışı, üçün girişi olacak şekilde. Bu şekilde. Üçüncü filtrenin çıkış dirseğini taktık. Şöyle filtrelerimizi yerleştirdik. Dirseği taktık. Tamam, bu şekilde. Şimdi membrana giden hortumu çıkartıyoruz. Bir sürahi ya da kova hazırlıyoruz. Legen de olur, herhangi bir kap olur. Suyun girişini açıyoruz. Bu motorlu bir cihazdır. Su basıncı düşük olduğu için filtrelerin yıkama işlemi biraz geç olacak. Filtreler dolduktan sonra çıkardığım hortumdan su akacak.
Suyun akmasını bekliyoruz. Filtreleri bu şekilde tıklayarak daha hızlı şekilde e, temizlenmesini sağlıyoruz. Filtreler dolmak üzere. Burada şebeke suyu yok. E, depo suyu var. Depo suyunun basıncı da düşük oluyor. Su akmaya başladı. Bu şekilde tıklayarak daha hızlı temizlenmesini sağlıyoruz. Yıkama işlemi yaklaşık beş dakika kadar sürüyor. beş dakika boyunca suyun akması gerekiyor.
beş dakika boyunca suyun bu şekilde akması gerekiyor.
Siyah su akacak, normaldir.
Suyun siyah akması normaldir bu arada, bilginiz olsun. Su beş dakika aktıktan sonra artık hortumu yerine takabiliriz.
Bu şekilde beş dakika akması gerekiyor. Filtrelerin iyice temizlenmesi gerekiyor.
Hortumu yerine taktıktan sonra musluğu da açıyoruz.
Hortumu yerine taktıktan sonra musluğu açıyoruz.
Tamam, suyumuz bu şekilde geldikten sonra musluğu kapatıyoruz.
Tamam, su geldikten sonra musluğu kapatıyoruz.
Motorun dinlenmesi, dinlenmeye girmesini bekliyoruz.
Cihazın dinlenmesi, dinlenmeye girmesini bekliyoruz.
Bu motorlu bir cihaz olduğu için heh, dinlenmeye girdikten sonra tank vanasını açıyoruz.
Daha sonra tank vanamızı açıyoruz. İşlem tamamdır.
Musluğu açıp kontrol ediyoruz. Tamamdır bu şekilde. Tamam.